Aksaray'da on bir ayın sultanı Ramazan ayını karşılayan vatandaşlar teravih namazını kılmak için camileri doldurdu. Ulu Camii'ne gelen küçük, büyük her yaştan vatandaş önce din görevlileri tarafından Ramazan ayının önemini anlatan vaazı dinledi. Daha sonra okunan Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından ilk teravih namazı eda edildi.
Bize ne empoze edilmişse onun peşinden giderdik. Bu doğru mu, yanlış mı, hayır mı, şer mi düşünmezdik diyor. Kur'an-ı Kerim bu yönüyle bize yol gösteriyor, rehberlik ediyor. Huden linnâs ve beyinâtin minel hudâ vel furkân ve radîtu lekumul İslâme dînâ. Bugün size dininizi kemale erdirdim, nimetimi tamamladım ve din olarak da İslam'dan razı oldum diyor. Allah Teala İslam'ı bizden din olarak benimsememizi istiyor. İslam'dan razı olmamız gerekiyor. Allah'ın seçtiği din bu. Peki bu din, doğru olan dinin ölçüleri nedir? İşte bu ölçüleri Kur'an-ı Kerim zikrediyor. Yani neyin doğru, neyin yanlış olduğunun, neyin batıl, neyin hak olduğunun, neyin kazanç, neyin kayıp olduğunun ölçülerini Kur'an-ı Kerim ortaya koyuyor. Diyor ki, bunu niye anlatıyorum? Konumuzla bağlantılı. Kullandığı ifade şu, haşa. Cehennemin ve cennetin olmadığını söylüyor. Şayet olsa bile diyor, şayet olsa bile deyince inancını kendisiyle tenakuza düştü. Şayet olsa bile diyor, yine ben cennete giderim diyor. Bak adam ateist. Dünyada ve ahirette bütün amelleri boşa gitmiştir. Şimdi Allah'ın hak ile batılı ayıran ölçüsü bu. Allah bu ölçüye göre muamele edeceğini bize haber veriyor. Bu yüzden bizim vazifemiz nasıl bir din gönderdiğini açıkça bize ferman buyuruyor. O yüzden keyfimize göre, kafamıza göre ezan Muhammed'i okunuyor. Bir ayette, ayet-i kerimedeki bir cümleyi bitiriyorum. Cenab-ı Hak bizlere ibadetlerimizde kulluğumuzda zorluk ve sıkıntıdan yana değil de kolaylaştırmadan yana bir muamele ettiğini bu ayeti kerimenin içinde beyan buyuruyor. Yuridullahu bikumul yusra. İbadetlerimizi yerine getirmekte zorlanıyorsak, ayakta duramıyorsak oturmak suretiyle, oturamıyorsak yatmak suretiyle ibadetlerimizi mutlaka yerine getirmemizi istiyor. Yani Cenab-ı Hak bizim mazeretimizi biliyor. Mazeretimize göre dinde gerekli kolaylaştırmaları gösteriyor. Bu yüzden dinimizde kolaylık esastır. Ancak bir hususun altını da çizelim. Peygamberimiz de hayatta kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyuruyor. Ramazan-ı Şerif Şehrimize geldiğini hissettirelim. Mesela Ramazan ayında bu lokantaların kapanması gerekir. Müslüman mahallesine Ramazan gelmesi lazım. Sahurda ve iftarda açalım, hassasiyet gösterelim. Lokantanın sahibi olan, dükkan sahibi kardeşlerimiz de o lokanta sahibine kolaylık göstersin. Ramazan münasebetiyle işlerin düştüğü için ben de senden kiramı almıyorum veya kiranın yarısını alıyorum. Fabrikada çalışan patronlar veya işverenler çalıştırdığı işçilerine kolaylık göstersin. Mübarek Ramazan ayını şahsımız, ailemiz, ülkemiz ve bütün İslam